Ben Mehmet Tuncay, Batmanlıyım. Aynı zamanda tekstil sektöründe de uğraşıyorum. Yanı sıra işte daha önce başka sektörlerde de çalıştım. İşte bildiğimiz üzere zaten dışarıdaki sektörlerde hiç kimse, hani maaşlı çalışarak hiç kimse bir yere varamıyor. Bir de bildiğiniz üzere zaten asgari ücrette hiçbir yere varamıyorsun. Ekstradan bir iş yapmanız lazım. Hep bir arayış içerisindeydim zaten. Bundan 8 ay önce bu sektör karşıma çıktı ve bana iş anlatıldı. Gerçekten hani benim hayal etmediğim bile kadar güzel bir sektördü bu iş. Ve zaten ben hiç düşünmeden direkt bu işe girdim. Yani bazıları işi anlatırsın, birkaç gün geçtikten sonra düşüneyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Düşündükten sonra işe girerler. Ama ben kesinlikle hiçbir şey düşünmeden direkt işe girdim. Çünkü ben burada önümdeki ileride yapabileceğim şeyleri görebiliyordum. Ve bu sektörlerde, yani eski sektörlerde yapamadığım şeyleri bu sektörde rahatlıkla yapabilirdim. Luis Bien Akademi, şöyle söyleyeyim, normal sektörlerde sadece sen sana verilen işi yaparsın. Saati bellidir, işte sabah 8, akşam 5 ya da 6 çıkar gelirsin. O gün farklı bir şey öğrenmen gibi bir şeyin yoktur ya da ne bileyim hayatına bir değer katmaz, sadece ne biliyorsun her gün aynı şey. Sabah işe git, akşam eve gel, aynı. Hani hayatımızda bir şey değişeceğini sanmıyoruz. Ama bu sektör bildiğimiz üzere biz çoğu insanlar mesela maddiyattan olsun, ne bileyim aileden dolayı erken yaşlarda ya da 8. 9. sınıfta okulu bırakmak zorunda kalıyoruz. Ama bu sektör aynı zamanda hem eğitim, hem zaman, hem maddiyat, hem özgürlük. Yani aslında özgürlük dediğimiz şey istediğini yapmak değildir. Özgürlük dediğimiz şey istemediğini yapmamaktır. Ve diğer sektörlerde de ben para kazanıyorum. Para kazanmak kolay bir şey. Ama ben bu sektörde sadece para kazanmıyorum. Aynı zamanda geziyorum, farklı insanlarla tanışıyorum. Ben hayatım boyunca bir öğretmenle bir masaya oturamazdım. Ama bu sektör bir öğretmenle, bir hemşireyle, bir mühendisle aynı ortamda, aynı çatının altında görüşebilmem, onlarla yakından temas etmem, onlarla sohbet edebilme fırsatını bana veriyor. Farklı şehirlerde, hatta farklı ülkelere bile gidebileceğimiz bir fırsat sunuyor önümüze. Ama diğer sektörlerde böyle bir şey yokken bu iş bana nasıl cazip gelmesin ki? Ben işte bu yüzden Luis Bien'i tercih ettim.